Herkese merhaba, ben yakınkampüs.com'dan Taha Türkoğlu. Hepiniz yeni bir Rhino dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde Maelstrom, yani girdap, Bend ve Twist komutlarını göreceğiz. İlk olarak biz bir Maelstrom'dan başlayalım. Bir box çiziyorum. Daha doğrusu bir yıldız çizelim hatta. Şurada poligondan yıldızı seçtim. 0 enter diyorum. Şöyle 10 birim olsun. İçeriye doğru da şöyle 5 birim olsun. Böyle bir yıldızımız var ve bu yıldızımızda şu an bir solid obje oluşturalım. Extrude curve diyorum. Ve both sides'ı kapatalım, açalım. Pardon, kapatalım. 1 santim kalınlığında şöyle bir yıldız yapalım. Şimdi bunu Maelstrom komutunu bir kere şuradan bulabiliriz. Gördüğünüz üzere şuradaki transform komutlarımızdan şuna tıkladıktan sonra 0 enter diyorum. Ve bizden 2 adet bu şekilde şey girmemizi isteyecek. Çember girmemizi isteyecek. Bu girdiğimiz çemberlerde bizim döndürme açılarımızı belirleyecek veya neresinden sabitleyip neresinden itibaren döndürmeye başlayacağımızı gösteren çemberler. Mesela şöyle yapalım. Bir tam dışına şu şekilde bir tane çember bırakalım. Bir de tam içine şöyle bir çember bırakalım. Şimdi gördüğünüz üzere girdabı elimizde bu şekilde istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. İstersek bir değer girerek de, bir açı girerek de bunu yapabiliriz. Mesela biraz ben elimle şöyle yapıp bir kere sol tıkladığımda objeyi bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Ve geri gelip aynı şeyi bir daha yapalım. 0 enter diyelim ve yine burada bu sefer içeriden şey yapalım. Bu sefer başlangıcımızı içeriden, bitişimizi dışarıdan yapalım mesela. Gördüğünüz üzere yine aynı objeyi bildiğimiz gibi oluşturabiliyoruz. Şimdi bunu yapmayacağım. Tekrar aynı komuta geliyorum. 0 enter dedim ve bu sefer mesela şöyle bir yer seçelim ve dışarıdan da şöyle bir nokta seçelim. Gördüğünüz üzere bu sefer biraz daha katı bir, daha doğrusu şuradan itibaren döndürmeye başladığı için döndürme açımız biraz değişti. Biraz daha farklı bir obje oluşturmaya başladı. Zaten oluşan şeyi de görebiliyorsunuz. Sadece buradan itibaren döndürmemizi, girdabımızı yapmaya başlıyor. Ve böyle bir seçeneği de mevcut. Yani çalışma mantığı aşağı yukarı böyle. Şimdi diğer komutumuza geçelim. Bend komutuna geçelim. Şöyle bir box yapalım. 0 enter diyorum. 10'a 10'luk ve Pardon, bir daha yapalım. 0 enter, 10, 10 ve şöyle bir yükseklik verelim. 50 daha yükseklik verelim. Şöyle yandan bakabiliriz. Front'tan. Bend komutunu giriyorum. Aynı zamanda bend komutunu girmek yerine tabii ki burada transform toolbar'ımızdan buradan da bulabiliriz. Ben de bir kere tıkladım ve objemi tıklayıp sağ klik diyorum. Start of spin demiş. Yani ilk noktayı seçiyorum ve bitişini seçiyorum. Gördüğünüz üzere şimdi bunu bu şekilde sağa veya sola bu şekilde bükebiliyorum. Eğebiliyorum yani. Bunu bu şekilde bir çember olarak da tamamlayabilirsiniz. Yani şöyle bir bakalım. Tabii daha küçük bir çembere gitmem gerekecek. Bu çok tabii ki böyle sizin değer girerek yapabileceğiniz bir komut değil. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Sağa sola bu şekilde yatırabilirsiniz. Veya başka bir açıya da tabii aynı şekilde yatırabilirsiniz. Ama önemli nokta şu burada. Buna yine tıkladım. Ve mesela 0 enter diyorum. Bitiş noktasını işaretledim. Pardon, bu sefer bitiş noktasını işaretlemeyelim. 0 enter dedikten sonra şu noktayı seçtikten sonra mesela ortada bir yer seçelim. Bu sefer görüyorsunuz baş tarafı artık daha az dönmeye başlıyor. Hatta dönmüyor bile. Şöyle bıraktığımızda bu yarısından itibaren hatta daha az eğim vermeye başlıyor kendisine. Bu bizim önemli, dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan biri. Hatta bunu anlamak adına 0 enter deyip yine noktayı seçip şurada daha az bir yerden seçersek gördüğünüz üzere daha farklı bir bend yapmış oluyoruz. Yani bu şekilde eğmek istediğinizde bir objeyi neresinden tutarsanız, yani belirlediğiniz referans çizgisi neresi olursa o kadarını eğmeye başlıyor. Yani bizim için bu konuda bilmemiz gereken en önemli nokta bu. Bend'e de geçiyorum. Twist komutu belki de yani en çok kullanabileceğimiz, işimize yarayabilecek komutlardan bir tanesi. Merkezli bir box oluşturalım. 0 enter diyelim. Hatta şuradan oluşturalım. 10'a 10'luk bir box yapalım yine. Ve bu şekilde uzatıyorum. Mesela bunu bir twist yapalım. 0 enter dedim objeyi seçtikten sonra ve buna 100 değer, 100 birimlik bir uzunluk vermiştik. Pardon, 100 vermemişiz. Scale 1 diye deyip hatta bunu bir 100 yapalım. Evet. Şimdi buna bir twist yapıyorum yine. Twist'i yine aynı şekilde transform toolbar'ımından şuradan bulabilirim. Buna tıkladığım anda Bu komuta ulaşırım zaten. 0 enter dedim, merkezi seçtim ve 100 birim seçiyorum çizgimin uzunluğunu ve shift'e basarak bu şekilde işaretledim. Şimdi bana ilk açımın referans noktasını seçmemi söylüyor. Ben şöyle perpendicular'ını seçtim, köşeyi seçtim. Artık gördüğünüz üzere bir döndürmeye başlıyorum. Bu arada bu preview'unda evet biraz gözüküyor. Gördüğünüz üzere ne kadar döndürdüğüm. Ama bu çok da doğru değil. Yani belli bir yerden sonra sıfırlanacaktır. Yani siz ne kadar döndürürseniz döndürün. Mesela göstereyim. Bir yerden sonra sıfırdan dönmeye başlıyor ve istediğimiz yere varmıyor. Hatta bunu bir geri çekeyim ben. Eski haline döndürelim. Evet. Biraz fazla döndürdük. Neyse tekrar yapalım. Böyle uğraşmaktansa. 100 diyorum. Yine burayı seçtim. Mesela ben bunu bir tam tur döndürmek istediğimde 360 yazabilirim. Bu şekilde 360 dediğimde. Şimdi bakalım ne oluyor. Başını ve sonunu gördüğünüz üzere sabit yapıyor. Yani şunları şu paralel ve eşit. Yani burada tabii ki bunların eşit olması gerekmez ama bizim yaptığımız bir box olduğu için bu box'ımızda şunlar bir kare olarak birbirine eşit. Ama gördüğünüz üzere orta tarafta böyle bir bükme yapıyor. Bu bükme sayesinde, daha doğrusu burma yapıyor. Bu burma sayesinde böyle bir obje oluşturuyor. Tam ortasından en yoğun olduğu nokta ve başları ve sonları da bizim en az yoğun olduğumuz noktalar olarak görebiliriz. Bunu peki twist deyip tekrar başka bir uzunlukla yapalım. Mesela 50 santimle yapalım. Yani tam yarısına. Şuraya gelelim. Nasıl bir tepki verecek ona bakalım. Yine 360 deyip bir şey yapalım. Gördüğünüz üzere başını ve sonunu yine sabit tutuyor ancak bu sefer sadece yarısına kadar bir twist yapmış oldu. Yani bu bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi. Şimdi bir hatta örnekle de bu komutu destekleyelim. Şöyle bir resimle bakalım hatta. Gördüğünüz üzere şöyle bir balkon demiri var. Şu tarz, yani hepsini yapmayacağız ama en azından şunun nasıl yapıldığını bilmek açısından bir örnek olsun bize de. Buna kapatıyorum. Şu anlık bir ihtiyacım yok. Tekrar bir box alalım. 0 enter dedim. Yine ama merkezli bir box çizelim. Doğru çizmek adına. Ve buna mesela yine 10 milim diyelim. Bir santim olsun yani. Ve uzunluğunu da 200 milim yapıyorum. Biraz daha uzatabilirim. Aynısını bir daha yapıp 0 enter dedim. Yine merkezli bir box çizip 10'a 10 olsun. 500 yapıyorum. Şimdi bunun tam merkezinden yine 500'lük bir çizgi çizeceğim. Ve bunu Shift'e basıp bırakacağım. Bu tabii 500'lük çizgi çizdim ama başında ve başlarında, yani her iki taraftan da başında ve sonunda bir boşlukları yapmam lazım. Çünkü tam böyle bitişlerinden başlamadı bu. Başlamayacak bu twistimiz. Hatta mid noktasında yakalayalım. Şuradan yakaladım. End noktasında yakalayalım. Şuradan. Ve buraya 500 olan değerimizi mesela 250 şu an tabii ki biz yarısından seçtiğimiz için 220'ye çekiyorum. Şimdi twist yapalım. Twist dedim. Objemi seçili. Bu end çizgisinden şuraya tutuyorum ve sağ veya sola fark etmez. Şöyle bir noktasından seçtim. Ve bunu ben iki tur yapmak istiyorum. 720 olacak şekilde bıraktım. Ve gördüğünüz üzere bu şekilde bulmuş olduk. Ama 720 az oldu mesela. Daha fazla bir burma işlemi yapabilirim. Twist diyorum yine. End noktasına yakaladım. Yine bunun endini yakaladım. Şöyle shift'e basarak böyle bir şey yaptım. Mesela 720 değil 1440 yapalım. 4 tur atsın. 4 tur attığında gördüğünüz üzere bu şekilde bir obje düzgünce oluşmuş oldu. Fillet Edge ile de tabii ki bunları yumuşatabilirim. Bir değeri gayet iyi. Şöyle sadece şu çizgileri tutarsam alttan ve üstten tutmuyorum. Space'e bastım. İki defa. Evet. Şöyle fillet'ımızı da yapmış olduk. Gördüğünüz üzere gayet yumuşak, düzgün bir obje oluşturdu. Bu şekilde balkon demirleri yapmak isterken de bunu kullanabiliriz. Daha doğrusu ferforje sanırım doğrusu. Ferforjeler yaparken bunu kullanabiliriz. Farklı kullanım yöntemleri de yapabiliriz. Mesela bunlarından birer tane daha kopyalayıp etrafına bunları yine daha önce yaptığımız twist komutuyla bunu döndürebiliriz. Bu dersimizin de sonuna geldik. Videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna, kanalımızı takip etmek içinse abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Sorularınız varsa yakınkampüs.com'dan bize ulaştırabilirsiniz. Teşekkürler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.